27.10.2014 tarihli toplantı zaptının görüşülmesi ve onaya sunulması, aylık faaliyet raporunun görüşülmesi, Ekim ayı
Taner Yıldız ile Kocaeli iş adamlarının Yine Bosna Hersek Bursa Fahri Başkonsolosu ile Bosna Hersek'e yapılabilecek yatırımları görüştük. İlimiz için turizm çok önemli. Bu anlamda ilimizin turizmini desteklemek amacıyla Balkan ülkeleri turizm acentalarını Kocaeli'ye getirdik.
Ekim ayı itibariyle bankalarda odamıza ait 3.245.666.32 TL mevduat olduğu görüldü. Odamızın Ekim ayı gelir ve giderlerini incelediğimizde 950.719.66 TL gelirimiz, 451.847.85 TL giderimiz olduğu görülmüştür.
Gözetleme Denetim Kurulu tarafından yapılan bir çalışma var önümde. 20. Meslek Komitesi'nden kim var?
Şimdi burada bazı fiyatlar yüksek, gerçekten yüksek. Ben de 11 senedir bu işi yapıyorum. Burada şunu kıstas aldık. Birincisi maliyetler. Tamam, bir bardak çayın maliyeti gerçekten düşük. Ama ikincisi de müşteri portföyü. Yani şöyle düşünün, hepimiz dışarıda gidip bazı mekanlarda oturuyoruz. 1 liraya çay içilen yerde Bünyamin abi ne sen oturabilirsin ne ben eşimle oturamam. İnsanlar geliyor 1 lira diyor, oturuyor, bacak bacak üstüne atıyor, eline de tesbih alıyor, şöyle bir sallıyor. Şimdi gezdiğim zaman ben işletmelere 4 liraya satanı gördüm. 4 liraya satılan yer hakikaten çok güzel bir yer. Ama şu da var. Mesela orada bakın, Moka isminde bir kahve var. 8,5 lira belirledik. Bu çoğu işletmede 6,5 lira 8 lira aralığında satılıyor.
Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra İzmit Yolu 4. kilometre. Telefon 0262 551 21 71.